Zat-ı Akdes'in kainat safahatında ve tabakat-ı mevcudatta tecelli eden bir kısım cilvelerini hissetmişler, görmüşler. O cilvelere Zat-ı Akdes tevehhüm ederek. Nakşı görmüşler, nakşa nakkaş demişler ya. Nakkaşı kabul etmeyeceğiz, biz nakşa nakkaş diyoruz demişler. Kanunu görmüşler, kanun hakimdir demişler. Ya kanun şuursuzdur, akılsızdır. Onu tatbik eden hakim vardır. O hakim o kanunda mesuldür. Dünyevi cihetten söylüyorum. Kanun tek başına iş yapmaz. Yok demişler. Kanun hakimdir, nakış nakkaştır. Bir kısım mahlukatına uluhiyetin ahkamını veren ehli dalalet insanlarının, kör ve sağırların bir kısmı o Zat-ı Zülcelal'in bazı eserlerini tabiata isnat etmişler. Onun kanun kitabına hakim demişler. Çünkü akıllarıyla Allah'ı ihata etmeye kalkmışlar. O küçücük akıllarıyla Allah'ı hapsetmeye, zatını kendi küçücük akıllarına hapsetmeye kalkmışlar. Akılları idrak edemeyince inkar etmişler. Ve inatlarından demişler ki nakış nakkaştır, işte kanunda hakimdir. Ve insanlar da bunları bilimsel adı altında, değil mi? Düşüncesiz, akılsız, fikirsiz, şuursuz, muhakemesiz bir surette kabul etmişler. Aklını başkalarına satmışlar. Allah hepimize, herkese hidayet nasip etsin inşallah. O Zat-ı Zülcelal'in bazı eserlerini tabiata isnat etmişler. Halbuki Risale-i Nur'un müteaddit yerlerinde kat'i bürhanlarla ispat edilmiş ki tabiat. Nedir tabiat? Evet, tabiat var. Nedir tabiat? Bir sanat-ı ilahiyedir. Allah'ın ilahi sanatıdır. Ama asla sani değildir. Nasıl sanatkar olabilir ya? Sanat nasıl sanatkar olabilir? Bir kitap Rabbanidir. Evet vardır tabiat. Allah'ın Rabbani bir kitabıdır. Nasıl katip olabilir? Katip olmaz. Olamaz değil, olmaz. Kesin yani. Bir nakıştır, nakkaş olamaz. Bir defterdir, defterdar olmaz. Bir kanundur, kudret olmaz. Bir mistardır, mastar olmaz. Bir kabildir, münfail olur, fail olmaz. Bir nizamdır, nazım olamaz. Bir şeriat-ı fıtriyedir, şari olamaz. Farz-ı muhal olarak en küçük bir zihayata, mahluk tabiata havale edilse, bir sineği bir arıyı tabiata havale etsen, bunu yap denilse, Risale-i Nur'un çok yerlerinde kat'i bürhanlarla ispat edildiği gibi o küçücük zihayatın azaları, cihazları adedince kalıplar. Çünkü her bir sinek tek yaratılıyor. Hiçbir sinek hiçbir sineğe, hiçbir böcek hiçbir böceğe, hiçbir yaprak hiçbir yaprağa, hiçbir kar tanesi hiçbirine benzemiyor.
Evet. Adediyet itibariyle 1 artı 1'dir. Mahiyet itibariyle aynısından hiçbir şeyin 1 artı 1 yok ki mahiyet olarak 2 olsun. Ne iki tane kar tanesi %100 benzer bulabilirsin, ne tek yumurta ikizi, değil mi? Ne bir yaprak, ne bir çiçek. Kasıtlı olarak tek yaratılmış her şey, tek. Ve teklikte azamet gösteriliyor. Gözünü açıp bakabilirsin. Yani bunu yap denilse her bir sinek adedince kalıp lazım. Hem kendisinde olmayan, değil mi? Ruh gibi, hayat gibi, görmek gibi, işitmek gibi o duyguları nereden getirip koyacaksın oraya? O sinekteki nizam ve intizamı nasıl vereceksin? Hayatı hangi esbabından getirip de onun içine yerleştireceksin? O sinek hayatının programını onun kafasında nasıl yazacaksın? Değil mi? Mümkün mü böyle bir şey? O zihayatın azaları ve cihazları adedince kalıplar, belki makineler bulundurmak gerektir ta ki tabiat o işi görebilsin. Yani en ufacık bir iğneyi dahi ustasız olmayacağını kabul ediyorsun da, o şu anda fennin, bilimin çözemediği o sineğin yapısını, hayatını, ruhunu, o hatta bazılarında zehirli sineğe bal yapılmasını nasıl tabiata havale edebiliyorsun? Nasıl şuursuz esbabı verebiliyorsun? O kadar mı akılsızsın, kendi kendine oldu diyorsun? Bu tarafa dönelim şimdi. Madem bunu Allah yaptı diyorsun, iş bitti mi zannediyorsun? Neden onun sahibini daha fazla tanımak istemiyorsun? Neden kendine sınır koyup da Allah deyip de iş bittiğini zannedip kendi ülfet kuyusunu açıp o kuyunun içine düşüp yok olmaya mahkum kalıyorsun? Adını bildiğin Allah'ın zatını bildiğini mi zannediyorsun? Değil mi? Nefsim itibariyle bir de bu tarafa dönüp bakmak lazım. Hem maddiyun denilen bir kısım ehli dalalet, zerrattaki tahavvülat-ı muntazama içindeki hallakiyet-i ilahiyenin, yani o hidrojenin, oksijenin, karbonun, cansız atomların üzerinde canlı hücrenin yapılmasını, kudret-i ilahiyenin, kudret-i Rabbaniye'nin bir cilve-i azamını hissetmişler. O cilvenin nereden geldiğini bilemediklerinden, çünkü gözükmüyor. Cansız atomdan canlı hücrenin yapıldığını hissediyorlar. Nereden geldiğini bilemiyorlar. Çünkü akıllarına dayanıyorlar. Akılları ise o meseleyi çözmekten aciz kalıyor. Kudret-i Samedaniye'nin cilvesinden gelen umumi kuvvetin nereden idare edildiğini anlayamadıklarından madde ve kuvvete ezeli tevehhüm ederek, yani kalemi görmüyorlar, katibi görmüyorlar, mürekkebi görüyorlar. Diyorlar ki bu mürekkep bu kitabı yazıyor. Ya kardeşim, görmüyorsan yoktur demek değil ki. O yazıyı görüyorsan, yazılan yazılardaki intizamı ve nizamı, cümlelerin kurulmasını, cümlelerin bir mana ifade etmesini okuyabiliyorsan diyeceksin ki burada bir katip var, bir kalem var, ben bunu da görebilirim istersem diye onu görme yoluna gireceksin. Neyi görüyorsun ki onu hemen görebilesin? Anlayamadıklarından madde ve kuvveti ezeli ve tevehhüm ederek, yani maddeye, atoma, aciz zerrelere ilahlık vasfı vererek.
Asar-ı ilahi isnat etmeye başlamışlar. Çünkü başka yol bulamamışlar. Bir kısmı da demiş ki bu atomlardan bu kainat olmaz, bunlardan ilahlık da olmaz ama ben ilahı da kabul etmiyorum. Kabul etmeyeceğim için kainatı da kabul etmiyorum. Ben yokum, hiçbir şey yok diye akıldan istifa ederek akılsızlık perdesi altına sığınmışlar. Kendini akıllı zannedenlerin akılsızlıkları. Fesubhanallah. Fesubhanallah. İnsanlarda bu derece cehalet olabilir mi ya? Değil mi? Bir de bu derece cehalet olan o insanlar imana ve İslam'a bu kadar muhkem, bu kadar sağlam delil ve bürhana, delile ve bürhana isnat eden İslam'a hurafe demişler. Kendi hurafelerinin içinde boğulan insanlar. Bu kadar ahmaklar. Allah hidayet etsin hepimize, hepsine. Biz sıfatlara düşmanız, şahıslara değil. Bilemezsin yani. Değil mi? Kimin iman edeceğini Allah bilir. Bakarsın en azılı kafir, en azılı ehli iman olur yani. Olmamış mı? Çok olmuş yani. Veya imandan dönüp küfre giren de olmuş çok. Yani o yüzden sıfatlara senin derdin sıfatlarla. Evet. Fesubhanallah. İnsanlarda bu derece hadsiz cehalet olabilir mi ki? Mekandan münezzeh olmakla her bir yerde, her şeyin icadında, her şeyi görecek, bilecek, idare edecek, bir tarzda bulunur bir vaziyetle yaptığı fiilleri ve eserleri, camit, kör, şuursuz, iradesiz, mizansız, tesadüf fırtınaları. Ne tesadüfü, ne fırtınası, o fırtınayı estiren kim bir kere? O fırtınayı estireni sen niye gözünü kapatıyorsun? Madem bir fırtına varsa onu estiren birisi var. O fırtınanın içinde o çalkalanan zerratı çalkalandıran kim? Nasıl bunları fiilleri failsiz görebilirsin ha? 50 milyon yılda efendim böyle dehriyun yani. Zamana ispat edemediği için ilahlık vermek. Dehriyun. Değil mi? Allah 1 milyon yılda geçse, 1 katrilyon yılda geçse olmaz. Bir şey bir şey kuvvet uygulamazsa o yerinden hareket etmez. O kuvvetin de illa bir faile, bir fiil illa bir faile bakar. Evet, ne kadar cahilane, hurafekerane bir fikir olduğunu eğer zerre kadar aklı varsa bunların bilmesi gerekir. Zerre kadar aklı yoksa tamam o zaman zaten konuşacak bir şey de yok demektir.